Merhaba Yengeç Burçları, sizinle artık kapatıyoruz bu haftayı. Hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Haftalık açılımımızı yapıyoruz efendim. 3 kart yakın geçmiş, 3 kart şu anki durum, 3 kart sizin kendi enerjinize dair. Bu bir genel açılımdır. Bütün yengeçler için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen Ay ve Venüs burcunuza da bakabilirsiniz kanaldan. Bakalım. Artık parmaklarım ağrımış. <laughs> Son kapanışı sizinle yapıyoruz. Kartlar da sabırsız. Geleceğiz yavaş yavaş. Haydi bakalım. Evet sevgili yengeçler. Tılsım Prensi kartı, kapı kartı, bir teklif. Önce bir bakma, anlama, ne ne değildir, bir görüp test etme. Ondan sonra da yola çıkma. Kartlara şöyle bir genel olarak bakıyorum. Ortaya karışık, çok genç enerjiler var. 3 tane prens kartı ama bir tane de kral kartı var. Tılsım kartları, kupa kartları, kılıçlar var. Düşünceleriniz oldukça karışık. Bir şeyleri açığa çıkarmaya çalışıyorsunuz. Vesaire vesaire. Ek deste kullanacağım elbette. Yakın geçmişiniz kılıç ikilisi, tılsım kralı, kılıç prensi. Şu anki durumunuz kupa prensi, kupa dörtlüsü, tılsım dörtlüsü. Sizin kendi enerjiniz kılıç onlusu, kendi kartınız chariot yani savaş arabası ve kılıç sekizlisi. Şöyle düzelteyim. Neler oluyor? Şimdi sevgili yengeçler, yakın geçmişinizde her ne varsa sizi kararsızlığa sürükleyen, ne yapacağınızı bilemediğiniz, hayatınızı tekrar sanki rayına sokmak istediğiniz bir süreç ama sizden beklenen çok, sırtınıza çok sorumluluk yüklenmiş gibi çıkış yolu arıyorsunuz. Madde 1, hakikaten çok dikkat gerektiren, ekonomik anlamda çok büyük sorumlulukların olduğu bir işte çalışıyor olabilirsiniz. Bu iş yerinde bazı sıkıntılar olabilir. Ne yapacağınızı bilemiyor olabilirsiniz. Çok fazla yükümlülük varsa bir tarafınız kaçmak, dinlenmek istiyor olabilir. Hatta yeni bir iş bile araştırıyor olabilirsiniz. İkincisi, kendi hayatınızda maddeyle alakalı olan her şeyde artık çok içinizi, çünkü bir yengeç burcunun ruhani durumunu ihmal etmemesi lazım. Ruhani durumunuzu ihmal ettiğinizi fark ederek biraz içe çekilme süreci yaşadığınızı görüyorum. Ve yine bu dilemmadan, bu kararsızlıktan nasıl çıkacağınızı araştırdığınız bir süreç. Gelelim şimdi buraya.
Bu tamamen değişebilir bu söylediklerim. Ek desteğiyle göreceğiz. Bir teklif geliyor. Şimdi burada da bir teklif dedim. Yeni bir başlangıç ama şeydir, kontrollü bir bakalım, edelim, anlayalım, dinleyelim. Burada da şapşal aşk kartı derim ben buna. Teklif götürme en püriten duygularla. Şimdi bu teklif size geliyor. Siz mi kabul etmiyorsunuz? Yoksa siz birine teklif götüreceksiniz de diyorsunuz ki ya kabul etmez, ne alaka? Bana kendini açmaz mı? Ama bana kalırsa size gelen bir teklif var da siz çok istekli değil gibisiniz. İki tane zorlu kart geldi. Ya çifte istememe. İstemiyorum, hayır, hayır, hayır. Ya siz birilerine götürdünüz, reddiyediniz. Ya size birileri geldi, reddettiniz. Ya da ikisi de gerçekleşmedi. İhtimal. Kafada kuruyorsunuz. Gitsem, gitmesem, teklif götürsem kabul eder mi, etmez mi gibi gibi gibi. Ama sizin enerjinize bakılacak olursa galiba teklifi götüren sizdiniz. Bir reddetmeyle karşılaştınız ve bu size ağır bir acı olarak geri döndü. Hayatınızın kontrolünü bir yerde kaybettiğinizi düşünüyorsunuz ve bu inanılmaz şekilde sizi yoran bir enerjiye dönüşmüş durumda. Ne yapacağınızı bilmiyorsunuz sevgili yengeçler. Zorlu bir enerji. Bakalım şimdi ek deste bize ne söyleyecek? Ah, güneş battı batacak. Umarım çok kararmaz kartlar. Bir kontrol edeyim, görünüyor mu yoksa ışığı yakacağım. Yo, halen iyi görünüyorlar peki. Hop. Kılıç ikilisi kartı neden orada? Değnek beşlisi, tekrar kılıç ikilisi geldi ve tılsım ası kartı geldi. İkinci kez kılıç ikilisinin gelmiş olması karar verme sürecinin yoğun geçtiğini gösteriyor. Bir şey üzerine gerçekten de çok düşündünüz belli ki. Ve tekrar ediyorum, tılsım kralı ve tılsım ası ve burada tılsım prensi. Temelde bir madde var. Maddiyatınızla, finans durumunuzla alakalı bir durum. O konuya eğilmeniz gerekiyordu ya da bir iş teklifi geldi, o teklife vereceğiniz cevap konusunda tereddüt ettiniz. Sizi çok büyük bolluk, bereketin beklemiş olma ihtimali çok yüksek. Çok büyük sorumluluklar getirecek olan ama aynı zamanda ekonomik anlamda bolluk, bereket de getirecek bir iş teklifi olabilir ama karar veremiyorsunuz. Değnek beşlisi kartı da kararsızlığınızı biraz artık kendi içinizdeki tartışmaya çevirdiğinizi gösteriyor. Şey de olabilir. Bu teklif size geldiyse bu teklifi bekleyen birden fazla insan varsa diğer insanların kıskançlığını da çekmiş olabilirsiniz. Geldik şimdi Tılsım Kralı'na. İmparator kartı, değnek üçlüsü kartı, asılı adam kartı. Evet.
Bu kararsızlığınızın karşılığında neyse o teklif sizden kontrolü elinize almanızı bekliyor. Ama siz stuck durumundasınız. İyice araştırıp karar vermeden önce asılı adam modunda o teklif neyse, size gelecek o sorumluluk neyse onu almadan önce düşünmeye devam etmek istiyorsunuz. Ama bir beklenti var orada. Değnek üçlüsü bize karar verilmesi gerektiğini söylüyor. Kılıç Prensi, Kılıç Kraliçesi, Tılsım Dörtlüsü ve Kupa Altılısı geldi. Aha. Şimdi temeli orada atılmış. Yani sizin geçmişle, yakın geçmişle şu anki bağınız hakikaten çok ilintili. Bazen o 5 sene öncesini falan da anlatabiliyor. Ama sizin çok paralel ilerliyor. Şuradaki kart çıktı. Evet, tamamen şurada Tılsım Kralı ile size gelen teklif neyse bir iş teklifi olduğunu ben halen düşünüyorum. Onu kararlaştırmadan önce bir su içeceğim, pardon. Onunla ilgili karar vermeden önce iyice şapkanızı önünüze koyup düşünmek istiyorsunuz. Mantıklı karar vermek istiyorsunuz. Kupa altılısının orada gelmiş olması bize şunu söyler. Kılıç ikilisi iki kere çıkmıştı ya, o mantık ve maneviyat arasında karar vermeyi anlatır. Kupa altılısı sanki bana diyor ki madde tamam ama bir yere kadar, ben çok da böyle parada falan gözüm yok. Bana manevi anlamda bir tatmin sağlayacak mı bu? Bu arayışı da yapacağınız işte gözetiyor olabilirsiniz efendim. Ya da işinizi değiştirmeniz gerekiyorsa yeni bir işe başlamak için bu işe sarf ettiğiniz emek, geçirdiğiniz uzun yıllar sizi alıkoyuyor olabilir. Bir korunaklı olma durumu var. Bir şey korumak istiyorsunuz. Galiba o da püritenliğiniz. Emek verdiğiniz, uzun yıllardır çalıştığınız bir iş varsa ya da aileyi de alakadar eden bir konu olabilir bu. Birden fazla kişiyi alakadar eden bir durumda karar vermeden önce onların da fikirlerini almak istiyor olabilirsiniz. Kupa Prensi, Kupa İkilisi Nefis, Değnek Ası, Aziz kartı geldi. Evet sevgili yengeçler. İş iş üzerinden gittik ama sizin bu okumanız çok enteresan. Halen çözemediğim çok küçük şeyler var. Aşk da kokuyor bir taraftan. Kupa Prensi'nin üzerine kupa ikilisi geldi. Ruh eşini, arkadaşlığı, eşliği, her anlamda eşliği anlatan bir kart. Aziz'in gelmiş olması tekrar işe götürebilir, evliliğe götürebilir. Bir sözleşme var ama sizi bekleyen, imza atılmasını bekliyorsunuz. Daha doğrusu imza atılması isteniyor. Siz beklemedeydiniz ama galiba atacaksınız. Çünkü aradığınız şartlar galiba size sunulacak. Ne olduğuna siz karar verin. Aradığınız o sevgi bağı, sevgi teması size verilecek gibi ya da sunulmuş gibi. Gelelim şimdi kupa dörtlüsüne. Değnek yedilisi, kılıç yedilisi, değnek onlusu. Hava birden değişti. Hava birden değişti. Rüzgar nereden estiyse.
Karar vermeye çalıştığınız bir süreçte bir tarafınız sizi çeken o teklif neyse ona giderken bir tarafınız galiba birden fazla kişiyi ilgilendiren bir kararsa bu, onlar bunu kabul etmediği yerde sizi sıkıntıya sürüklemiş olabilir. Nedir? Bir iş teklifidir, tamam mı? Kabul etmeyi istiyorsunuzdur ama ailedeki diğer bireyler çok sıcak bakmıyor olabilir buna ve siz onları da gözetmek durumundasınızdır. Onların kararı da önemlidir. Yani ailesiniz, taşınmayı gerektirecektir bu iş, bu teklif. Ama bir şey var ve taşınmayı gerektiren bir şey olabilir. Savaş arabası kartı bana onu söylüyor. Çok açık değil. Yani o kadar kapalı gidiyor ki şu an bu açılım. Öyle kartlar var ki bambaşka yere götürüyor beni ama bir teklif kesinlikle var. Ekonomik anlamda bir teklif. Onu tekrar ediyorum. Karar verme sürecinde çok çok yokluyorsunuz. Hem mantığınızı hem kalbinizi. Aileyi de bağlayan bir şeyse bu, onların görüşlerini de önemsiyorsunuz. Siz adım atmak istiyorsunuz ama birileri bunu kabul etmiyor. Bilmiyorum ne. Yani orada sırta yüklenen şey var. Bir sürü sorumluluk var. Stratejik olmak var. Var da var. Şimdi gelelim Tılsım dörtlüsüne. Değnek altılısı, Tılsım onlusu kartı ve Tılsım şövalyesi kartı. Tılsım, o kadar çok tılsım var ki madde madde, hayat, realistik olma, şöhret, sizi şan ve şöhreti taşıma ihtimali çok yüksek. Bakın şunu da söyleyeyim size. Bir evlilik şudur budur yoktur ama iş kaynaklı bir aşk da doğabilir. Bilmiyorum, bu iş teklifi sizi aradığınız aşkı da getiriyor olabilir. Ya da biriyle bir ilişkiniz vardır. Bu ilişki yaşadığınız kişi size maddi anlamda ferahlık, rahatlık da getiriyor olabilir. Öyle bir şey ki bir gönül ilişkisiyle beraber adım adım giden, çok sağlam giden bir şey var, madde var, bir iş, rahatlık, hayatın tamamen değişmesi ve size de yani şey getirecek, şan şöhret getirecek olma ihtimali var. Zengin kadın fakir oğlan ya da fakir kız zengin oğlan hikayesine çevirmek istemiyorum bunu ama sanki biri aşk sayesinde hayatını, statüsünü, sosyal durumunu, sınıfını değiştirecek bir duruma geliyor. Ama halen buna çok da açık değil, kapalı. Kararsız ve kolay değil, statü değişecek. Şimdi gelelim kılıç onlusuna. Yorum bırakın olur mu? Bilmiyorum yani hala çetrefilli.
Kılıç onlusu, dünya kartı, tılsım yedilisi kartı ve kılıç onlusu tekrar geldi. Hayda. Gelecek size çok ümitleriniz vardı da yoldan mı dönüldü, ne oldu bilmiyorum ama siz ihanete uğramış hissediyorsunuz kendinizi. Verdiğiniz emeklerin karşılığını alamadınız ve sizin için bir dönem kapanmışa benziyor. Ama şurasıyla alakası yok gibi oranın. Yani burada bir başka bir kompozisyon, hatta şurada bir kompozisyon, şurada bir kompozisyon var. Kendi içiniz bambaşka bir şey söylüyor. Kendi içiniz şunu diyor. Ben bir ilişkideydim, inanılmaz emek sarf ettim ama hiç ummadığım yerde arkamdan bıçaklandım. Benim için artık o döngü kapandı. Ben hayatımın artık kontrolünü tek başıma kazanmak yolundayım diyorsunuz. Savaş arabasına şimdi gelelim. Tılsım sekizlisi, değnek kralı, kılıç üçlüsü, ihanet, acı çekme. Ve dediğim gibi emek sarf edilen bir şeyde ihanete uğrama. Büyük ihtimalle bu kral kimse, değnek kralı, karşı taraf bu ihaneti getiren kişi playful karttır. Maskülen figür bu ilişkiyi zedelemiş olabilir. Şimdi gelelim kılıç sekizlisine. Kılıç şövalyesi, kupa dokuzlusu ve tılsım dokuzlusu. Kesinlikle bireyselliğinize gidecek olan yerde ayrılık gerçekleşmiş, bir dönem kapanmış. Ona gidecek yerde çok hızlı şekilde hareket etmek istiyorsunuz. Bir an önce ben kurtulmak istiyorum bu etkiden, bu acı etkisinden. Eliniz kolunuz bağlı, ne yapacağınızı bilemiyorsunuz. Ama bazı şeyler hızlı gelişecek gibi duruyor. Şimdi gelelim Tılsım Prensi'ne. Belki orada biraz daha açığa çıkar her şey. Tekrar bir bakacağım kartlara. Çok üzgünüm. Benim için en azından çok açık değil kartlarınız. Münzevi, değnek dokuzlusu, tılsım ikilisi. Kartlar çok açık değil. Halen yani kartların kendisi bile kararsız. Tılsım ikilisi, neyi nereye koyacağını bilememe. Değnek dokuzlusu, yıkılmadım ayaktayım. Münzevi kendi içine çekilip ne olup bittiğini anlama kartı neyin üzerine geldi? Tılsım Prensi'nin üzerine geldi. Ne olup bittiğini siz de anlamaya çalışıyorsunuz. Ben de şu an burada anlamaya çalışıyorum. Dediğim gibi bir teklifle her şey başladı. Sizi olduğunuz yerden kotaran da bir şey. Çok büyük bir teklifti. Büyük ihtimalle kabul ettiğiniz her şeye rağmen ama bir yerde dirençle karşılaştınız. Bu direnç hayatınızdaki diğer kişilerden gelmiş olabilir. Bir şekilde bir direnç kupa dörtlüsüyle, tılsım dörtlüsüyle karşınıza çıktı. Bir taraftan aşk da bu işin içerisine dahil oldu. Ama sizin kendi enerjinizde daha bambaşka acı, acı, acıdan bahseden şeyler var. Şurada hiçbir acı potansiyeli yok. Evet, yükümlülük var, yorulma var, stratejik olma var ama bütün acı kartları yukarıda geldi. Kendi içiniz bambaşka bir durumda. Şuradaki dış dünyanız bambaşka bir durumda. Allah kolaylık versin <laughs> yengeçler, hakikaten. Ya diyebileceğim tek şey bu. Yorum bırakın olur mu, acayip merak ettim. Benden bu kadar. Sizin için bir anlam ifade ettiyse beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Sevgiler, bay bay.